Ağam lütfen.
O benim karım. Ben onu sevdim.
Bu nasıl sevmek lan? Ha? Bu nasıl sevmek? Hayvan bile incitmez sevdiğini.
O benim helalim. Sana ne oluyor? O benim, benim.
Mal mı lan o? Ha? Benim benim. Ya sen açıklayacaksın Gülperi her şeyi ya da ben. Ha?
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. Tutun abi, tutun kolundan, tut.
Durun, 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 durun.
Kaldırın, tutun.
Gel, gel. Oğlum durun, askere çıkmadan sakatımı çıkaracaksınız ya. Zaten tutmak istemem.
Bırakın, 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 bırakın. Bir yerine bir şey olacak. Ağaoğlu bu. Aman.
Ah be Kadir'im. Bir sağ salim gitseydik şuraya. Bu Foça'da ne menem yer bilmeyeyim ya. Ama kesin bizim buralar gibi değildir.
Ya oğlum, on bin kere söyledim sana. Ya kafan almıyor mu? Dünyadaki en güzel yerlerden birisine gidiyorsun. Şanslısın yani.
Güzel olan Foça mı yoksa unutamadığın Gülperi mi?
Gülperi galiba.
Ya Kadir zehir gibi zekan var. Telefon diye bir şey var. Madem kara sevdaya tutuldun, e arasana oğlum.
O iş öyle kolay değil. Babası çok muhafazakar. Yani ne yaşadıysak gizli saklı yaşadık zaten. Osman diye bir kardeşi var. Onun sayesinde birkaç kere görüştük ama artık o da açmıyor telefonları. Ya bir sorun var, bir terslik var ama çözemiyorum.
E oğlum gel beraber gidelim o zaman.
Gelemem oğlum. Annemler burada. Onlarla ilgilenmem lazım. Bir de Özge hasta, biliyorsun. Bir de şimdi İstanbul'a taşınma olayları var. Yalan o iş ya. Bana bak, söz verdin bana. Bulacaksın onu. Benim için. Bakacaksın ona iyi mi diye. O mektubu vereceksin. Onu unuttuğumu sanmasın.
Tamam. Tamam tamam oğlum söz verdik ya. Gidince bulacağım. Hatta gitmişken de papatya vereceğim.
Ne papatyası ya? Menekşe oğlum, menekşe.
<laughs> Ya şaka yaptım oğlum, şaka yaptım. Takıldım, ezberlettin zaten Menekşe. Mektubun da bende. Gidince vereceğim Gülperi'ye. Ne Gülperi'ymiş arkadaş, tarih yazıyor ya.
Sen inanmıyorsun, dalga geçiyorsun da. Bu kız benim kaderim Eyüp.
Nöbet sergisi sende, unutma. Şunu da kaldır şuradan, komutan falan gör.
Ya tamam tamam haydi.
Jandarma komando eğitim alayı.
Alo, Eyüp benim Kadir.
Oo Kadir sen miydin ya? Böyle durmadan arayan. E oğlum delirtmişsin santraldekileri.
Ne yapayım abi, üç ay oldu sesin soluğun çıkmıyor. Haber bekliyorum senden. Ne yaptın? Gülperi'yi bulabildin mi?
Vallahi gittim. Gittim lokantaya gittim de. Senin Gülperi'den haber yok oğlum. Ondan aramadım yani seni.
Sen açıklayacaksın her şeyi ya da ben. Avukat Bey. Yetti lan! Çekil lan sen de! Çekil!
Serdar. Serdar karışma sen git.
Ağam olmaz.
Serdar git.
Ulan. Kardeşim diyordum lan sana. En sevdiğim emanet edecek kadar güveniyordum sana.
Gönül bu Kadir. Söz dinlemeyi.
Delikanlı adam dinletir. Delikanlı adam en yakın dostunun sevdiğine yan gözle bakmaz.
Ben onu zorla nikah masasına mı oturttum? He? Zorla mı evlendim? O benim elimi tuttu.
Aldattın lan ikimizi de. Gittin kızın yanına yalan söyledin. Beni tanımıyormuş gibi davrandın. Ne dediklerimi ona söyledin, ne mektubumu verdin. Sonra gittin, nikahlandın.
Gelseydin. O günde bugünkü gibi gelip nikahı bassaydın.
Siz evlendikten sonra gördüm ben sizi Eyüp. Unuttum galiba.
Kolay gelsin İbrahim abi.
Oo Kadir, hoş geldin. Uzun zamandır gözükmüyordun buralarda.
Birkaç işim vardı. Seni görmeye geldim İbrahim abi.
Hoş gelmişsin Kadir.
Hoş buldum.
Ee, epey oldu görüşmeyeli. Nasıl gidiyor hayat İstanbul'da?
Güzel. Fakülteden mezun olmak üzereyim.
Oo iyi iyi. Maşallah. Ben de askerden döner dönmez hemen evlendim. Duymuşsundur gerçi. Eşim Gülperi.
Memnun oldum.
Ben de.
Mutluluklar dilerim.
İbrahim amca, bu bizim hesaba yeter herhalde.
Yeter. Heh.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Hadi gülüm, biz evimize gidelim. Hadi kolay gelsin cümleten.
Güle güle Eyüp Ağa.
Yıllarca memlekete ayak basmadım. Yıllarca acı çektim. Ama şuramda bir şey kaldı. Senin ihanetinden mi? Gülperi'ye olan aşkımdan mı bilemedim. Ama şimdi anlıyorum. Sen hiçbir şeysin benim için, hiç.
Peki sen kimsin? Ben onun kocasıyım. O benim karım.
Bu da geçmişin diyeti. Bana bak. Yarın on bire kadar her şeyi gidip açıklayacaksın. Bütün o cinayetlerin hepsini anlatacaksın. Ya sen anlatırsın ya ben. Ona göre.
Serdar, burada olanları içeriden biri duyarsa seni gebertirim.